Bursevi'nin de dediği üzere her hakikat yabana atılmaz, tavuk deve pazarında satılmaz. Zira mutlak vahdet sırrına ermek, yani şemste fani olmak, beşeri varlıktan, iğreti benlikten külliyen soyunmayı gerektirir. İstidat kesbetmeden güneşe yaklaşmak mahvolmakla sonuçlanır. Saliklere düşen şey muradı ölçülü istemektir. Öte yandan Şems'in hakikatini halka ifşa etmek, fitne ve kavga sebebi olacağından kıssa ve remizlerle ifade edilmelidir. Ahmet Avni Konuk, Şeyh Ekber İbn Arabi'nin Fusus'ta vahdeti vücut sırrını apaçık söylediği için tekfire kadar varan olayların meydana geldiğini, Mevlana ise vahdeti vücudu kıssa elbiseleri altına gizlediğinden taanlardan, tenkitlerden azade kaldığını söyler. Şarihlere göre Şems aynı zamanda zamanın kutbul aktabıdır. Beyitlerde Şems için kullanılan hariçte tek, benzersiz sevgili, feleklerin kutbu olan dördüncü felekteki gönül güneşi, mana Allah'tır diyen din şeyhi tabirleri buna işaret eder. Ahmet Avni Konuk'a göre gökteki güneş nasıl canlılara hayat ve feyiz veriyorsa, Şems-i Tebrizi'nin güneş gibi olan zatı ve hakikati de insan ruhlarına feyiz vermektedir. Bu aynı zamanda bir mürşid-i kamilin vasfıdır. Murad-ı Nakşibendi, Mesnevi şarihlerinden Darül Mesnevi'nin kurucusu, git gölgeden güneşi bul, Tebrizli Şah Şems'in eteğine yapış beytinin şerhinde kişinin gölge sıfatlı mürşitleri terk etmesini, güneş misali bir mürşide intisap etmesini, onun da Mevlana zamanında Şems-i Tebrizi olduğunu, nitekim Niyazi Mısri'nin her mürşide dil verme ki yolun sarpa uğratır, mürşidi kamil olanın gayet yolu asan imiş sözünün bu manaya işaret ettiğini söyler. Mesnevi'de Şems peygamberlerle de remzedilmektedir. Can şu anda eteğimi çekiyor, Yusuf'un gömleğinden koku almış beytinde İsmail Ankarevi, Yusuf'u Şems, Yusuf'un gömleğinden koku alan ve can vasfıyla nitelenen Yakup Aleyhisselam'ı Hüsamettin Çelebi, Yakup'a müjde getiren elçiyi de Mevlana olarak şerh eder. Ey hoş nefesli Mesih, meşakkatten nasılsın? Zira cihanda define yılansız olmaz. Ey İsa, Yahudinin bakışından nasılsın? Ey Yusuf, düzenbaz ve hasetçilerin cefasından nasılsın beyitlerinde, Ahmet Avni Konuk'a göre İsa tabiriyle Şems'e, Yusuf tabiriyle Sultan Veled'e telmih vardır. Şems'in gaybubeti. Bazı şarihler Hindistan'a giden tacirin kafesteki papağanı kıssasında papağanın ölü numarası yaparak kafesten uçup kayıplara karışmasında Şems'in gaybubetine telmih olduğunu ileri sürerler. Bursevi ve Avni Konuk, vaktaki gül gitti ve gülistan geçti, artık bülbülden sergüzeşt dinleyemezsin. Hep maşuktur ve aşık perdedir. Diri olan, hay olan maşuktur ve aşık bir ölü. Beyitlerinin şerhinde Şems'in gaybubetine işaret olduğunu, Şems'in güle, sohbetinin gülistana, bülbülün Mevlana'ya teşbih edildiğini, maşuktan kastın Hakk'ın zatı, aşıktan kastın ise Hakk'ın esmasının, isimlerinin mazharları olan bütün mevcudat olduğunu söylerler. Ahmet Avni Konuk'a göre bu beyit, Mevlana'nın Şems'in gaybubetinden sonraki huzur haline işaret eder. Şöyle der Hazreti Şarih, bu beyitte Hakk'ın hususi tecellisinden umumi tecellisine intikal vardır. Şems-i Tebrizi'nin cismani sureti ilahi isimlerin mazharıdır. Şems de benim gibi Hakk'ın aşığıydı. Bizler Hakk'ın hususi tecellileri olmakla beraber hakikatimiz maşuk olan Hakk'ın aynıydı. Ancak suretimiz bu maşukun aynı olan hakikatimizi perdeledi. Şayet Şems'in cismani sureti gaybubet ettiyse bu görünen eşya suretlerinin hepsi de maşuk olan Hakk'ın aynıdır. Hakk'ın aşığı olan tüm eşya suretleri Hakk'ın zatına perdedir. Zira eşya suretlerindeki faaliyet ve hareket Hakk'ın hayat sıfatının Hay isminin eseridir. Dolayısıyla gerçekte diri olan ancak ancak maşuk olan Hak'tır. Aşık olan eşya suretleri ise ölü ve donuktur. Ahmet Avni Konuk'a göre Mesnevi'de Şems'in gaybubetine sebep olan Şems'in hakikatini idrak edemeyenlerin hasedidir. Mevlana Mesnevi'de şöyle der: Biz Şemseddin aşkından tırnaksızız, direncimiz kalmadı, tasarrufumuz kalmadı. Yoksa biz o gözü kör olanı görür hale getirirdik. Agah ol ey Hüsamettin, çabuk hasetçinin hakikati görmeyen kör gözüne ilaç ver. O kimse ki güneşe haset eder. O kimse ki güneşin varlığından incinir. Sen ki nefsaniyet ve tabiat zulmetlerinde kalmış olan kimseleri tedaviye selahiyetin vardır. Fakat hasetçiliğinden dolayı sana karşı kalbine inkar getirmiş olan hasetçilere ilaç verme. Zira hasetçi ilaç kabul etmez. Eğer senin hasetçin ben olsam bile haset sıfatının verdiği tesir ve kalbi ızdırap içinde can çekişmem için bile can verme. İşte sana devasız bir dert, haset. Haset için sadece ah vardır. İşte sana ebedi hayvaniyet kuyusunun dibine düşüş. Hasetin sonucu ezel güneşinin kaybolmasıdır.
Mevlana aradan 12 yıl geçmesine rağmen Şems'e beslediği aşkın şiddetinden zaman zaman gaybubeti hatırlar ve hüzünlenir. Kafesteki papağanını yitiren tacir hikayesindeki şu beyitler Ahmet Avni Konuk'a göre bu duygunun bir tezahürüdür. Eyvah yazık, benim nameleri latif olan kuşum, benim ruhumun güzel kokusu, benim fesleğen bahçem. Eğer Süleyman'ın böyle bir kuşu olsaydı, ne vakit o bu kuşlar ile meşgul olurdu. Eyvah yazık, bir kuş ki ucuz buldum, halbuki onun yüzünden yüz çevirdim. Ey dil, sen bana çok ziyansın. Madem ki söylersin, ben sana ne söyleyeyim? Ey dil, sen hem ateş hem harmansın. Bu harmana nice bir ateş verirsin. Eyvah yazık, benim karanlıkları aydınlatıcı sabahım. Eyvah yazık, benim sabahı parlatıcı nurum. Eyvah yazık, benim latif uçan kuşum. Sen benim sülûktaki nihayet mertebemden başlangıç mertebeme uçtun. Eyvah yazık, eyvah yazık, eyvah yazık ki bir ay bulut altına gizlendi. Mevlana Hazretleri gaybubetten sonra Şems-i Tebrizi'ye yönelik ümitsizlik halinin Hakk'a duyulan ümide intikal ettiğini söyler. Bu bir tür gaybubetten sonra Hakk'ın huzurunda olma halidir. Şarih Konuk'un yorumuyla bu hal şöyle ifade edilmiştir. Şems sebepler üzerine muttali olur. Sebeplerin ipi de ondan kesiktir. Şems Hakk'ın maşukudur. Mazharı olduğu ilahi tecellileri halktan gizler ve kendi tarafına incizaba sebep olan akis iplerini keser, kaybolur. Şems'in kendisini aşikar kılması ve gizlenmesi Hakk'ın basıt ve kabız, mania ve mu'ti isimlerinin gereğidir. Yüz binlerce kere Şems'ten ümidi kestim. Siz buna itimat ediniz. Ben sana ümitsizliğime itimat et dersem de sen benim Şems'in huzur ve sohbetinden ayrılmaya sabredeceğime veya balığın suya karşı sabredeceğine itimat etme. Ey Hüsamettin, eğer ümitsiz olsam da her şey Hakk'ın tecellisidir. Şems'teki olan ilahi tecelli nurlarının benim kalbime aksetmesi veya aksetmemesi birer Hakk'ın tecellisidir. Veren de odur, alan da, kabzeden de odur, basteden de. Hiç yaratılmışın hakikati yaratanın zatından nasıl kesilir? Hiç var olan yoklukta otlar mı? Her şey varlığın aynıdır, onun tecellisidir. Efendim, sözlerimizi Mesnevi Şarihi Kenan Rıfai Hazretleri'nin sözleriyle bitirelim.
Hakikat güneşi de dünyayı aydınlatan güneş gibidir. Kendisine yaklaşanları yakar. Her ruh ona istidadı ve imkanları ölçüsünde yaklaşabilir. Ruhun aşması gereken dereceleri geçmeden büyük nura varması mümkün değildir. Miraç gecesinde Cebrail'in sidreye geldiği zaman eğer bir adım atarsam yanarım dediğini hatırla. Aziz Hüsamettin, acele etme. Şems'in hakikatini idrak etmede bu fakir de dahil olmak üzere acele etmeyelim. Ancak gayret kemerini bağlamaktan ve hakka niyaz etmekten de geri kalmayalım. Sürçülisan ettiysem affola, aşkı niyaz olsun.